Evet, değerli basın mensupları, Eskişehir yerel basınının değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi beş yılı ülkemiz açısından çok ağır zorluklarla geçti. Bir yandan sekiz seneden bu yana dar gelirli ve sabit gelirli yurttaşlarımızın milli gelirden aldığı payı azaltan, sanayi üretimini durduran, tarımda üretimi tasfiye eden ekonomik buhranın ağırlığı bir kabus gibi Türkiye'nin üzerine çökerken, öte yandan bu ağır ekonomik krizi aşmak için Türkiye'nin önüne hiçbir perspektif koymayan iktidar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş esaslarını P K K terör örgütü ve onun katil elebaşısı Abdullah Öcalan'la yapmış olduğu pazarlıklar çerçevesinde tasfiyeye başladığı bir sürecin içerisine girdi. iki bin yirmi beş evet çok çok zor geçti ve Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki iki bin yirmi altı yılında tarihsel bir kırılmaya doğru sürüklenmek isteniyor. Bu önümüzdeki yıl yaşanacaklar Cumhuriyet tarihinin her anlamda en ağır ve sonuçları açısından en korkutucu gelişmeleri olabilir. P K K terör örgütüyle yapılan pazarlıklar konusunda şimdiye kadar duymuş olduklarımız İstiklal Savaşı vererek kurmuş olduğumuz Cumhuriyete bir terör örgütünün adeta ortak olarak getirilmek istendiğini gösteriyor. Esasen bu tespitimizi D E M eş başkanı Tuncay Bakırhan da Cumhuriyete ortak oluyoruz açıklamasıyla doğruluyor. Ve bu Cumhuriyet'in kırılma süreci devam ederken sekiz seneden beri devam eden ekonomik buhranın iki bin yirmi altı senesi içerisinde daha da ağırlaşacağı gözüküyor. Ne yazık ki Türkiye yanlış ekonomik politikalar neticesinde ağır bir sanayisizleşme süreci içerisine girmiştir. Türk sanayicisi hükümetin yanlış politikalarının bedelini ya bu ülkeden kaçıp sermayesini başka ülkelere götürerek ya da malını, mülkünü yabancı fonlara satarak kurtarmaya çalışmaktadır. Hükümetin politik duruşundan hoşlanmadığı sermayedarları, sanayicileri önce Maliye Bakanlığı'nın cezalandırma sistemiyle baskı altına aldığını, bu da yetmezse düşman ceza hukuku uygulamalarıyla malına, mülküne her türlü anayasal güvenceden uzaklaştırılmış bir şekilde el koyabildiğini görüyoruz. Bir ülkede ekonomik istikrarın olması sağlam bir adalet sistemine ve kaliteli bir eğitime bağlıdır. Bugün ülkemizde ne yazık ki adil bir adalet sistemi ve kaliteli bir eğitim yoktur. Adaletin olmadığı yerde ekonomik gelişmeden ve ekonomik istikrardan bahsetmek mümkün değildir. otuz yıldan beri Türkiye'nin büyük yatırımlar yaparak geliştirmiş olduğu tekstil sanayinin durumu ortadadır. üç yüz, evet, üç yüz altmış dört bin tekstil işçisi geçen sene işlerini kaybettiler. Tekstilde dört buçukla beş milyar dolarlık bir sermaye Türkiye'den sadece Mısır'a gitti. Balkan ülkelerine gidenlerden bahsetmiyoruz bile. Ama sadece tekstil değil, mobilya, ayakkabıcılık gibi sektörler de Mısır gibi ülkelere kendilerini kaymak zorunda hissediyorlar.
Bu durum sürdürülebilir değildir. Ve nitekim bunun sürdürülemez olduğunu Türk hazır giyim ve tekstil sanayinin önde gelen isimlerinden birisi olan Abdullah Kiğlı geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu bir açıklamayla kamuoyuyla paylaştı. Gelecek altı ay içerisinde tekstilde yaşanacak büyük çöküşü haber verdi. Bakın, bu kişi bir siyasi kimliğe sahip değil. Hatta yakın zamana kadar yapmış olduğu açıklamalarda Recep Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti'yi birçok noktada desteklediğini de biliyoruz. Ancak gelinen aşama şunu gösteriyor. Artık sanayici yok olma tehdidiyle karşı karşıya. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de düzenlenen bir fuara gittik. Tekstil fuarına. Değerli arkadaşlar, kumaşların yüzde sekseni ithaldi. Bu sadece o fuarda gördüğümüz manzara değil. Bu Türkiye'nin de üretimin ne noktaya geldiğinin genel manzarası olmak durumunda. İktidarın üreticinin önünü açmak gibi en ufak bir kaygısı yok. Aksine daha fazla vergi, daha fazla ceza ile üreticinin önü etkili bir şekilde kısa vadeli ve parti çıkarına dayanan hesaplarla kesilmeye devam ediliyor. Ve bu iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya ağırlaşarak devam eden ekonomik buhran toplumun üzerine bir kabus gibi çökerken görüyoruz ki Öcalan'la ve P K K terör örgütüyle sürdürülen görüşmelerde de terör örgütüne ve Öcalan'a tavizler verilmeye devam ediliyor. Öcalan'ın İmralı'dan notları sızdı. Bu notlarda büyük ve önemli iddialar var. Birisi de çıkıp bunlar yalan demiyor. Öcalan Lozan bitti diyormuş. Var mı böyle bir şey kardeşim? Abdullah Öcalan'a siz İmralı'da Lozan bitti dedirtiyor musunuz? Kim bitirmiş Lozan'ı? Ordumuz hangi mağlubiyete uğramış ki Lozan bitmiş?
Bu ne hadsizliktir? Ve bu terörist başıyla şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Öcalan Komisyonu nasıl görüşeceğini tartışıyor. En son buldukları formül, ya, ya adaya gidenin başına bir şey gelir daha sonra. Adaya gitmeyelim. E ne yapalım? Öcalan'la uzaktan görüşme yapalım. Görüntülü görüşme. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi mensupları, Millet Meclisi milli mabettir. Ve Türk milletinin egemenliğini temsil eder. Bunun mensupları bir terör örgütünün elebaşısıyla ne görüşecek? Bu Türk milletine yapılmış bir hakaret değil midir? Bu P K K terör örgütü tarafından öldürülen asker, sivil, polis, jandarma, milli istihbaratçı on beş bin yurttaşımız var. Evet, on beş bin yurttaşımız. Bunlara yapılmış büyük bir haksızlık değil midir? Ve Öcalan'la uzaktan görüşme yapılırken Selahattin Demirtaş da önümüzdeki günlerde serbest bırakılacak ve siyasette aktif rol alacak. Bu nasıl bir iştir ki ana muhalefet partisinin bütün belediye başkanları hapishanede, Silivri'de yatıp ellerinden Twitter hesapları bile alınırken Selahattin Demirtaş dışarıya çıkacak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile anayasanın nasıl yapılacağının pazarlığını yapacak. Böyle bir Türkiye'yi Türk milletine nasıl kabul ettireceğinizi düşünüyorsunuz? Başından beri Türk milletine söylenen büyük bir yalan vardı. Biz hiçbir taviz vermiyoruz, hiçbir pazarlık yapmayacağız. P K K bütün unsurlarıyla silah bırakacak.
P K K hiçbir unsuruyla silah bırakmadı. Y P G de silah bırakacak denildi. Y P G de silah bırakmadı. Ama şimdi görüyoruz ki Y P G'yi buharlaştırmak için yeni bir formül bulmuşlar. Artık Y P G demeyeceklermiş, S D G diyeceklermiş. S D G deyince de Y P G kendiliğinden yok olacakmış. Siz bu milletin aklıyla alay mı ediyorsunuz? Siz bu milletin aklıyla alay mı ediyorsunuz? Suriye'nin kuzeyinde bir P K K İslam kurulduğunu bu millet görmüyor mu zannediyorsunuz? Evet, Suriye'nin kuzeyinde bu süreçte bir P K K İslam kuruluyor. Yine bu müzakerelerin bir parçası olarak bin dokuz yüz doksanların başında Türkiye'den Irak'a gidip Kuzey Irak'ta Mahmur kampını oluşturup burada P K K terör örgütüne lojistik destek veren kamp sakinleri, sakin dediğime bakmayın, hiçbir zaman sakin değildiler, terörün parçasıydılar. Şimdi Türkiye'ye dönüyorlarmış. Bak, Türk milleti bunları kabullenmeyecek. Bu millet ekonomik krizle yaşamayı kabul eder. Bu millet adaletsizliklere isyan eder ama sabreder. Ancak bu milletin devletine bir terör örgütünü ortak olarak getiremezsiniz. Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yoktur. Türkiye'de etnik bir sorun yoktur. Türkiye'de olan sorun bir politik, ideolojik bölücülük sorunudur. Hiç kimse bize bir yurttaşımızın ana dili Kürtçe olduğu için mağdur olduğu yalanını söyleyemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ana dili Kürtçe olan milletvekilleri, bakanlar, genel müdürler mi mağdur?
Ya da Ege'de, Akdeniz'de kıyılarındaki beş yıldızlı otellerin sahipleri mi mağdur? Yoksa Kastamonu'nun, Van'ın köyündeki köylü çiftçi mi mağdur? Türkiye'de mağduriyet etnik merkezi değil, sosyal sınıf merkezidir kardeşim. Ve bu millet bu gerçeği biliyor. Ve şimdi devletinin Öcalan'a ve P K K'ya teslim edilmesine hayır demeye, güçlü, çok güçlü bir hayır demeye hazırlanıyor. Ve duyduğumuz hususlardan bir tanesi, P K K bir narko terör örgütüdür. Bu narko terör örgütü batılı istihbarat servislerinin de desteğiyle ve oluruyla on yıllardan bu yana Afganistan ve Orta Doğu'dan Avrupa pazarlarına taşımış olduğu narkotik ürünlerden elde etmiş olduğu gelirle, e, gelirle Türkiye'ye karşı bir terör sürecini finanse etmiştir. Keza Avrupa'da P K K'nın geniş bir baskı ve haraç ağı vardır. Yine Batı'nın onayıyla bu narko terörden gelen paranın önemli bir bölümü aklanmıştır Batı tarafından. Şimdi Öcalan'ın Türkiye'ye bu parayı da sizin kontrolünüze verelim dediğini duyuyoruz. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Bir terör örgütünü muhatap olarak aldığınız zaman karşınıza bu tür ahlaksız tekliflerin dahi gelmesinin nasıl mümkün olduğunu görüyoruz. Biz değerli basın mensupları, ZaferPartisi olarak bu sürece daha ilk günden itibaren itirazımızı dile getirdik ve bu sürecin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir kırılmaya sürükleyeceğini Türk milletine ifade ettik. Bunu bu şekilde kararlı bir üslupla ve muhalefetimizi bütün Türkiye'yi parlamento yaparak sokağa taşıdığımız için de Ceza olarak beş ay Silivri'de düşman ceza hukukuyla tutuklu bir şekilde bulunduruldu. Ama ne bu tutukluluk ne diğer baskılar benim de Zafer Partisi'nin de Türkiye'nin milli üniter laik devlet yapısını savunma konusundaki irademizi bir santim geriletememiştir. Partinin kurulduğu gün Türk milletine verdiğimiz sözün arkasındayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir terör örgütüyle pazarlıklar yaparak yeniden kurulmasına ve Abdullah Öcalan denilen teröristin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sözde kurucu önderi olmasına müsaade etmeyeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun. Şimdi sizlerin soracağınız soruları cevaplandırmak üzere hazırım.
Efendim, bir soru var burada.
Evet.
<clears throat> Öncelikle tekrar hoş, Eskişehir'e hoş geldiniz efendim. Ee, hem Eskişehir gündemi için hem de Türkiye gündemi için önemli bir konumuz var. Nadir topraklar elementi.
Evet.
Ee, ve on, e, bu süreçte şu çok fazla tartışıldı. Erdoğan'ın e, Trump'la görüşmeleri oldu. Bu e, nadir toprak elementlerinin işte e, daha işletilmeden yurt dışına e, satılacağı konuşuldu. Bunun üzerine çok fazla tartışmalar yaşandı. Sizin bu konudaki görüşlerinizi öğrenmek istiyorum.
Batı kapitalizmi on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Siyah Afrika'nın maden, değerli maden kaynaklarını olağanüstü bir vahşilikle sömürmüştür. Ve şimdi yirmi birinci yüzyılda A K P'nin ne yazık ki yönettiği Türkiye'de Batı şirketleri on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Afrika'da kullanmış oldukları vahşi yöntemlerle Anadolu topraklarını yaralayarak Türk milletine ait olan zenginlikleri adeta talan etmektedirler. Bunu altın sektöründe çok net bir şekilde görüyoruz. Erzincan'da, İliç'te bir doğa felaketi yaşanıyor. Rezaletin ötesi. Şimdi aynı şirketin Kemaliye'nin üst kısmındaki bütün bölgeleri maden sahasına çevirmek ve Kemaliye ilçesini de nakletmek üzere faaliyetlere giriştiğini biliyor, duyuyoruz. Aynı şekilde dünya harikası Kaz Dağları'nda büyük bir çevre tahribatıyla ve kendi ülkelerinde kullanmaları yasak olan tekniklerle altın çıkartıyorlar ve çıkartılan altın, altından Türk halkının kazandığı hiçbir şey yok.
Hal böyleyken buna karşı ZaferPartisi olarak hem Erzincan İliç'te hem Kayseri'de bu altın maden çıkarma tekniklerine karşı en sert şekilde muhalefet ettik. Yerinde konuyu Türkiye'nin gündemine taşıdık ve arkadaşlarımız aracılığıyla genel merkezden takibe devam ediyoruz. Onun için altın madenlerini Batı'nın zengin şirketlerinin talan etmesine fırsat veren, önünü açan bir madencilik anlayışına sahip olan AK Parti'nin Eskişehir'de ki değerli madenlerde de aynı uygulamayı yapabileceği konusunda en ufak bir şüphemiz yok. En ufak bir şüphemiz yok. Biliyoruz ki bu değerli maddeleri işleme konusunda en yetkin teknolojiler Çin Halk Cumhuriyeti'nde. Bizim için hedef ZaferPartisi olarak madenlerimizi ham madde olarak satmak değil, kendi işleyebileceğimiz teknolojileri geliştirmektir. Ancak bu konuda bize Türk milletinin yetki vermesi gerekiyor ve biz de o yetkiyi almanın mücadelesini veriyoruz. Cevabım budur. Evet.
Ben soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Efendim, Aile Bakanı'nın bir açıklaması var. Gençler evlenmiyor. Hanelerin yarısında çocuk yok. Ailelere sorduğumuzda bebek büyütmek çok zor diyorlar. Bebek bezi fiyatları uçmuş diyorlar. Ee, Bunun gibi bir sürü şey var. Ülke nüfusu sizce nereye gidiyor? Bir de ülkemizde bu Suriyeli Afgan sayısı konuşulmaz oldu efendim. Son durum nedir? Bilgi alabilir miyim?
Bakın, Aile Bakanı'na önerim şudur. İktidar mensuplarının ailelerinde herkes üç dört işten maaş alıyor. üç dört kardeş, üç dört yerden hakkı huzurlarla, yönetim kurulu üyelikleriyle, yüksek maaşlı işlerle günlerini gün ediyorlar. Aynı imkanı Türk gençlerine de versinler. Bakın, Türk gençleri evleniyor mu, evlenmiyor mu? Evlenmek ne demek? Bakın kelime anlamı bile. Evlenmek. Yani sadece nikah akdi değil, aynı çatı altında birlikte yaşamaya başlamak. Bugün bırakın bir gencin bütün hayatı boyunca namusuyla çalışmış, vergilerini vermiş, topluma gereken katkıları yapmış bir emekli yurttaşımızın emekli tazminatıyla ev alma şansı kalmamıştır.
yüz elli bin lira yardım yapacaklarmış evlenen çiftlere. yüz elli bin lira kime nasıl yetecek? Önce yanlış bir eğitim sistemiyle gençlerin işsizliğini erteliyorsunuz. Sonra ancak açlık seviyesinde yaşayabileceği bir maaş öneriyorsunuz ve sonra da gençler çalışmıyor, gençler tembel, gençler evlenmek istemiyor diyorsunuz. Bu olmaz. Mevcut neoliberal talan düzeni sona ermeden, bu ekonomik paradigma değişmeden, Türkiye sürdürülebilir planlı kalkınma ekonomisine geçmeden hiçbir sosyal kesimin, hiçbir nüfus kesiminin huzura ve refaha ulaşması mümkün değildir. Buyurun.
Hoş geldiniz tekrar
Hoş bulduk.
Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nden üç tane meclis üyesi Nihal Gazi'de Zafer Partisi'ne katıldı. Bunu hem Eskişehir özelinde hem de Türkiye genelinde soruyorum ve yeni geçişler söz konusu olacak mı? Böyle görüşmeleriniz, temaslarınız olduğu e, isimler, partiler var mı, farklı partilerden?
Zafer Partisi'ne bütün siyasi partilerden ve şimdiye kadar hiç siyasette de uğraşmamış olan insanlardan e, katılım gerçekleşiyor. Evet, Eskişehir'de ifade ettiğiniz gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden geçen arkadaşlar oldu ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden geçen e, belediye başkanları da oldu. Bundan sonra da olacaktır. Kapımız açık. Biz Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini savunan tek partiyiz. Milli merkezi oluşturuyoruz. Bir partinin siyasetteki konumu ancak devletin kuruluş felsefesiyle ilişkisi çerçevesinde belirlenir. Biz devletin kuruluş felsefesini tavizsiz savunan tek siyasi partiyiz arkadaşlar. Bu da bizi milli merkezdeki tek siyasi parti yapıyor ve Cumhuriyet'in kuruluş esaslarına, anayasanın ilk dört maddesine, altmış altıncı maddeye ve kırk ikinci maddeye inanan, Atatürk'le sorunu olmayıp Atatürk'e şükran duyan bütün yurttaşlarımıza Zafer Partisi'nin kapıları daha önce hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsun sonuna kadar açıktır. Evet. Peki değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Bugün partimizin Eskişehir İl Kongresi var. Sizleri kongreye de davet ediyorum.
Sayın Başkanım, dokümanlar onarılmış da fazla veremem dolayı. Size bir çay gönderelim inşallah.
Gönderin.